Kuzey Afrika seyahatimin 7. haftasında büyük şehir Marakeş'teyim. Buradaki bir haftamı doldurdum neredeyse ama bu bir haftanın 3'ünde çöl gezisine katılmıştım. O yüzden burada 4 gece, 4-5 gece geçirdim. İlk izlenimlerim bu şehirden gerçekten çok kalabalık oldu. Yani çok fazla bir trafik problemi var. Yani karşıdan karşıya her geçişinizde hayatınızı riske atıyorsunuz. Ben böyle bir kaos görmedim. Ya bunun benzeri anca herhalde Hindistan'da ya da Bangkok'ta falan vardır diye düşünüyorum. Birkaç defa gördüm yani neredeyse çarpılacaktı insanlar. Motorlar falan hiç beklemiyor sizi. Yaya geçidinde duruyorsunuz. Yalnızca geçmeye kalkarsanız izin veriyorlar geçişinize. O da çünkü aksi takdirde çarpacaklar yani. Onlar karakola, siz hastaneye, o yüzden duruyorlar. Fas'ın genelinde zaten bir trafik problemi var. Ama burası yani bunun arşa çıktığı noktalardan biri. Marakeş'in beğendiğim kısımlarından biri yapılacak çok aktivitesi var. Etrafında birçok doğa yürüyüşü yapılabilecek nehirler, şelaleler, dağlar, çöller, her şeyi bulabilirsiniz neredeyse. O yüzden günübirlik geziler için ya da birkaç gününüz varsa onu ayırabilirsiniz. Çöle gidebilirsiniz mesela benim yaptığım gibi. Onu gerçekten tavsiye ederim. Bu Booking.com'dan, aplikasyon üzerinden buluyorum onu. Bu tür turları. O katıldığım 3 günlük tur 80 dolardı. Yani 100 dolardı, bana 80 olmuştu. O civarlarda 80-90 dolar civarında değişiyor. Bir tanesi çöldeki çadırda olmak üzere 2 gece konaklıyorsunuz. Onun dışında kahvaltı ve akşam yemeği dahil. Yaklaşık bir 20 saatlik araba yolculuğu yapıyorsunuz. Çünkü gidilecek yerler buradan biraz uzakta. Ouarzazate şehri var. Fas'ın Hollywood stüdyosu, birçok filmin çekildiği mekan. Onun ilerisinde Merzouga var. Çöle giriş kapısı, o Sahra çölüne giriş kapısı olarak geçiyor. Orada deve gezisi yapılıyor. Gerçekten eşsiz bir deneyimdi. Bugüne kadar deveye binmeyi ya da dokunmayı bırak, doğru düzgün deve görmüşlüğüm bile yok. Benim için çok enteresan bir deneyimdi. Kumda sörf yaptık. O da güzeldi. O kısa sürdü biraz ama eğlenceliydi işte. Yaklaşık bir 15 kişilik grubumuz vardı. Yani insanlar da çok iyiydi. Dünyanın her yerinden vardı. Katılan çoğunlukla Avrupa olmak üzere neredeyse her yerden vardı. Bahamalardan bile bir çocuk vardı mesela. Ya biraz yorucu bir gezi oluyor ama değiyor kesinlikle. Onun dışında dediğim gibi günübirlik gezi açısından da çok zengin burası. Sıcak hava balonları da binebilirsiniz. Onun fiyatı yaklaşık 110 dolardı. Yanlış hatırlamıyorsam bunu da detaylı gösteririm burada. Bugün benim katıldığım tur sokak lezzetleri turu. Yaklaşık 4 saat sürecek. Ana meydan ve şehrin başka noktalarındaki birçok yemek noktasını keşfedeceğiz birlikte. Onu da merakla bekliyorum açıkçası. Ama onun sonrasında da Agadir'e gideceğim. Agadir'de Fas'ın Antalya'sı gibi bir yer. Tatil şehri olarak geçiyor. Çoğunlukla o turistler kumsalları, güneşi için gidiyor oraya. Ben de oraya gideceğim. Çünkü Marrakeş'te daha fazla vakit geçirmek istemiyorum. Çünkü bahsettiğim gibi kaotik bir yer. Ya biraz kafamı toplayıp işlerime yoğunlaşmam lazım. Son birkaç gün gezilere fazla odaklandım.
O yüzden Agadir'de hedefim işlerimi bir rayına sokmak, odaklanıp bir hafta geçirmeyi planlıyorum orada. Daha sakin bir yer olacağı umudu içindeyim. Oraya da 3 saatlik bir yolculuğum olacak otobüsle. Akşamüstü varacağım. Ya böylece bir çemberi tamamlamış olacağım. Casablanca'dan çıktım yola. Kuzeye doğru gittim Tanca'ya kadar. Cebeli Tarık Boğazı'ndaki. Sonra da iç bölgelerine ilerledim. Okyanustan ayrılıp Şafşavan, Tetuan, Fes, Marrakeş, çöl bölgesi. Şimdi tekrar okyanusu bulacağım güney kısmından. Ya zaten burada anladığım kadarıyla ilk olarak okyanus havasına alıştıktan sonra iç bölgelere uyum sağlamak biraz zor oluyor. Ya ben ilk baş güzel yerlerden başladım, güzel noktalardan. Göz alıcı, okyanusa bakabildiğiniz, alabildiğine kumsalların oldu. Güzel yerlerdi Casablanca, Rabat ve Tanca. Ama Fes'le Marrakeş'in yani çok bana hitap etmediğini söyleyebilirim. Tunus uçuşuna da rezervasyonunu yaptım. Tunus'ta da 2 hafta kaldıktan sonra Mısır'a uçacağım. Orada da bir ayım olacak. Ondan sonra da Türkiye'ye dönüş. Bu Fas'a geldiğinizde kesinlikle denemeniz gereken naneli çay. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Ama bu benim tur dahilinde aldığım bir şey değil. Burası buluşma noktası. Hesapta burada olması lazım milletin. Ama kimse yok yani. Gelen giden yok. Acaba kazıklandım mı diye düşünüyorum. Bu şu ana kadar Booking'de hiç başıma gelmemişti. Aramaya çalıştım adamları. Bir numaraları falan da yok. Zar zor birkaç tane buldum. Cevap vermediler. Herhalde gitmiş olabilir para. Şu an tam emin değilim ne yapacağım konusunda. Yorumları da çok iyiydi. 100 tane iyi yorumu vardı. Ama bilmiyorum. Şu an yarım saat oldu. Gelen giden yok. Hayatıma ne güzel hiç kazıklanmamış biri olarak devam ediyordum. Ta ki bugüne kadarmış. <coughs> Böylece 40 euroya Marrakeş'te böyle bir anı almış oldum. Bu turu şimdi tek başıma yapacağım. Etrafı göstereyim size. Yani Marrakeş hakkında zaten çok olumlu düşüncelerim yoktu. Yani bu olayla birlikte de yani geldiğim en kötü şehir diyebilirim Fas'taki.
الله يا ذاك الإنسان، يا ذاك الإنسان لزين فيه الله الله.
Ve bu buranın görece sakin hali. Yani bu şu an cumartesi sabahı. Akşama doğru çok daha kalabalık oluyor burası. Yani benim zaten kalabalık ve gürültülü yerler hakkındaki görüşlerim çok sabit. İkisinden de olabildiğince kaçınıyorum. Şöyle göstereyim. Hey bro. Alright, okay. Okay then. Alright. What do you have? Hey, hey man. How are you?
How are you, bro?
Ah, all good.
Everything good. Where you from?
Everything good. Türkiye. Türkiye.
Turkey.
Türkiye, oui.
Tamam. Try a little bit.
What is that? What is this?
Mix.
Mixed.
Banana, pineapple, apple, mango, peaches, Italian mix of all.
It is good. How much? How much is it?
20 dirham.
Can I get one please?
Yes. Finish it and give me the cup.
One. Hayret bir şey ya bak. Adamın 100 verdim, 60 geri çeviriyor. Bir de 80 80'le.
80?
Eyvallah, 80 ya. Thank you.
Thank you.
Ulan ayaküstü kazıklamaya çalışıyorlar ya. Bak gördünüz değil mi? 20 dirhemle 100 verdim, bana 60 verdi. Yani <coughs> bakmasam 60 alacaktım yani. Ayaküstü kazıklamaya çalışıyorlar. Hayret bir şey. Ama tadı güzel. Ha bak, ilk defa fes görüyorum. Burada fes satıyor bir tanesi. Bonjour. Ça coûte combien ça?
Hein?
Ça coûte combien?
25 dirham.
1,50.
25.
One?
25.
How much? Show me your hands. 3, 7, 7, 70, 70, alright, okay.
7.
70'miş bu. 70 dirhem.
La grande.
Aa bak bu küçükler.
Bébé.
Bir tane alsam mı diye düşünüyordum ama nerede kullanacağım? Bir de kullanır mıyım bilmiyorum.
La grona. Grona.
Aha. Böyle. Okay. Ah, c'est bon. Merci beaucoup.
How much? How much? How much?
Merci beaucoup.
How much?
Merci beaucoup.
50, 50.
Merci beaucoup. No, it's alright. Merci beaucoup. 50'ye de bırakacaktı. Ya o da 30'a da bırakırdı ama çok almak istemedim. Ha bak burada tütsü yakmışlar bir kimse. Hola, bonjour.
Hello?
C'est quoi ça?
Incenso. Français?
Incenso. Ah non, like un petit peu. English.
Oui.
English c'est mieux.
Incenso.
Uh-huh.
Bien. Buy home. C'est bien pour house, pour
Ah, for house, yeah.
bon price.
Okay. Merci beaucoup, monsieur. Merci beaucoup. O tütsü kokusu bayağı yoğundu. Yani güzel kokan bir şey olsa belki almayı düşünürdüm ama koku çok yoğun geldi bana. Bak yine aynı şekilde var burada. Farklı mineraller. Yine bak fes benzeri şapkalar. Fas'ın her yerinde olduğu gibi develer. Argan yağı. Bu argan yağının burada çok popüler olduğunu duydum. <clears throat> Bu tip yağlar olsun, kişisel bakım ürünleri, sabunlar. Gerçekten çok farklı çeşitler bulabiliyorsunuz.
Yani inanılmaz bir yer. Burada berberi kostümü giyen insanlar. Geleneksel kostümleriyle. Burada aynı şekilde bu dövme yapanlar. Genelde kızlar tercih ediyor bunu. Gördüğüm kadarıyla ellerinde kına yakıyorlar. Aynı şekilde bu deri çantalar ve deri ürünler de çok popüler. Çok yaygın. Bak bu deve derisi mesela. Ben bu Fes'ten sonra anlayabiliyorum artık. Deve derisi biraz daha yumuşak oluyor. Ve katlanabiliyor. Ve katlandığında da iz çıkarmıyor. Daha dayanıklı. Ve bundan ötürü de biraz daha pahalı. Bir de şu motorlar olmasa. Eşek arabaları. Bak durmasaydım sıkışmıştım oraya. Yani burası yürüyüş için gerçekten hiç güzel bir yer değil. Yani o yüzden diyorum o deniz kıyısındaki yerleri, deniz kıyısındaki şehirleri, kasabaları özledim. Yani Fes'te, Marrakeş'te kesinlikle yayalar için tasarlanmış şehirler değil. Ya belki bir zaman öyleydi ama artık tamamıyla motorlar, ya motorlu taşıtlar tarafından domine ediliyor. Ve yürünebilse bile sokakları çok karmaşık. Özellikle Fes'te ben o duyguya kapılmıştım. Tamamıyla bir labirent gibi. Heh, gel tam önünde dur ama. Ya şu meydandan arkama bakmadan uzaklaşıyorum. Şimdiki durağım da Medina bölgesinin hemen yanındaki Kutubiye Camii. Şuraya dikilmiş bu kısa kolonlar bana Rabat'taki tamamlanamamış Hasan Kulesi'ni anımsattı. Ya burada insanlar yani Türk olduğunuzu söyleyince yani gözlerinde bir sevinç pırıltısı oluyor. Ben o yüzden Fasları seviyorum. Yani Türklere karşı çok sıcakkanlılar ve direkt bildikleri birkaç kelimeyi söylüyorlar. O da genelde diğer kardeş oluyor.
Kardeş.
Kardeş. <laughs> Ya da ne bileyim Erdoğan oluyor. Polat Alemdar oluyor. <laughs> Yani bildiklerini saymaya başlıyorlar Türkiye hakkında. O yüzden yani Faslar çok sıcakkanlı insanlar ve Türklere karşı da çok yakınlar. Yani bu şu ana kadar çektiğim en doğaçlama <laughs> video oldu sanırım. Yani öncekilerde hep bir ön hazırlık yapardım. Yani gideceğim yerler, vereceğim bilgiler hazır olurdu. Ya bu sefer bu turun iptal olması sebebiyle böyle böyle doğaçlamak zorunda kaldım. Gördüğüm şeyleri söylüyorum. Kendi deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum. Siz de aşağı yazabilirsiniz. Yani hangi stil daha çok hoşunuza gidiyor? Daha doğaçlama mı yoksa daha bilgi ağırlıklı mı? Onu belirtebilirsiniz. Ben de ona göre farklı farklı stillere yoğunlaşabilirim. Şu an camiden çıktım işte.
Bir mezarlık varmış ileride. Oraya gideceğim. Ondan sonra tekrar Medina bölgesine. Sonra da otobüs istasyonuna, oradan da Agadir. Valla uzun süredir bu kadar at arabası görmemiştim. Gördüğünüz gibi bunlara hala binenler var. Bence bizdekilerin yasaklandığı çok iyi oldu. Burası bu yüksek surlardan da anlayacağınız gibi Kraliyet Sarayı. Marrakeş'te de var zaten, olmasa şaşardım. Marrakeş bu 4 kraliyet şehrinden biri. Önündeki güvenlik görevlilerinden de anlıyorsunuz. Ya aklınızda bulunsun. Fas'ta polisin, askerin asla görüntüsünü çekmeyin. Yani görüntüsünü çekmekten kastım onların olduğu tarafa doğru doğrultmayın bile kameranızı. Çünkü görürlerse telefonunuzu alıp sildiriyorlar. Burası da şehrin önemli Bab Agnao kapısı. Şimdi buradan geçeceğim, bakalım ne var ne yok. Şu karşıda gene bir geçit var. Şu taraftan ilerleyeceğim. Yani her zaman her yerde gördüğümüz gibi Fas şekerlemeleri. Bunları çayla kesinlikle denemelisiniz. Güzel bir manzara. Ve yerel dükkanlar. Ama gördüğünüz gibi ağız tadıyla yürüyebildiğiniz bir tane yer yok. Ne zaman yürümeye kalksanız ya bir taksi geçiyor, ya motor yani üstünüze çıkacak oluyor, ya at arabası. Yani o açıdan Marrakeş sokaklarını gerçekten beğenmedim. Aha, bakın. Panama şapkaları. Bu gördüğümüz de Mulay El Yazid Camii. Tur rehberi çocuk şimdi mesaj attı. Yaklaşık bir iki saat sonra turun başlangıç saatinden. Bir sebepten ötürü 11.30 rezervasyonumu 6.30 gibi görmüşler. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok özür dileriz diyor. Paranızı iade edeceğiz diyor. Ben de umarım ederler. Yani muhtemelen ederler ama. Ya çünkü zaten güvenilir bir siteye benziyordu. Yani 100'den fazla yorumu vardı. 4.8 puan ortalaması. Herhalde bir karışıklık oldu. Yani çok art niyetli bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani sağlık olsun. Burası da Sadi Mezarlığı. Şurada fiyatları görebilirsiniz.
Yerliler için 30 dirhem, yabancılar için 100. Soldakiler de çocuk fiyatlarıydı. Ya burasını pas geçeceğim muhtemelen. Çünkü 10 dolar fazla buraya. Yani burada iki mezarlık göreceğim diye. Özellikle bu Herkül mağaralarından sonra yani 8 dolar ve üzeri olan yerlere biraz şüpheyle yaklaşıyorum. Ya çünkü benim mantığıma göre o Casablanca'daki 2. Hasan Camii'ne giriş ücretsiz. Yani öyle bir mimari harikayı, öyle bir şaheseri görmek yani bedava. Ya burada iki mezarlık görmek 10 dolar bana mantıklı gelmiyor. Ama burası şehrin önemli duraklarından biri. Yani şehrin önemli turistik noktalarından biri. O yüzden uğrayabilirsiniz isterseniz. Ben internetten fotoğraflarına bakmakla yetineceğim. Ve bu yolun sonunda da tarihi Badi Sarayı'nı bulabiliyorsunuz. Bu kısmen bir restorasyon altında. Ama bir kısmı hala görülebiliyor anladığım kadarıyla. Şöyle tarihçisi. Aynı zamanda burası Kraliyet Sarayı olarak kullanılıyormuş eskiden. 15. yüzyılda yapılmış tarihi bir yer. Şurada kimi surları görebiliyorsunuz. Fiyatlandırma yine aynı. Şöyle görebilirsiniz. Tamam, zaten vaktim yok. Çok param da olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü buraya geldiğimden beri hiçbir şeyden kısmadım. Ya ülke ucuz oldu mu ipin ucu kaçabiliyor bazen. Yani güzel restoranlarda gidiyorsunuz. Ulaşımınız taksiyle oluyor kimi zaman. Aynısını 2014'te, pardon 2016'da Ukrayna'da yaşamıştım. O sıralar Ukrayna çok ucuzdu. Sonra Türkiye'nin ekonomisi bayağı bozuldu ama o sıra her şey çok ucuz geliyordu bana. Ve gene ipin ucu kaçmıştı. Ya burada konaklama ücreti şehirden şehre değişmekle birlikte ortalama 25 dolar civarı bir şey. Ve iyi tarafı da çoğu yerde kahvaltı da veriliyor. Ya bir öğünü de halletmiş oluyorsunuz böylece. Akşam da dışarıda yediğinizde o da yaklaşık bir 10-15 dolar tutsa yani 40 dolar, yani ortalama 40 dolar bir gününüzü geçirebiliyorsunuz. Ve de çok iyi bir şekilde yaşayarak. Çünkü çoğu yer konforlu burada, otelleri falan. Şurada, burası çok gürültülü şu an. Bir adam burada spor yapıyor, anlamadım. Gerçekten çok gürültülü bir yer yani, kendi sesimi duyamıyorum. O yüzden kusura bakmayın sesten ötürü. Çok açık olmadı belki bazı söylediklerim. Heh, bak burada gene Kraliyet Sarayı var. Bak asker bir şey diyebilir bana burayı çekme diye. Burada değil ama sanırım Rabat'ta olmuştu. Rabat ve Casablanca'da.
Yani kameranızı askerlere doğrultursanız bir problem çıkartabiliyorlar. Ya şu yüksek duvarlardan biraz sıkıldım ama açıkçası. Yani çünkü bunun arkasında çok güzel bahçeler var ama halkın ulaşımına kapalı. Yalnızca kraliyet ailesine özel. O yüzden ben de biraz yani can sıkıntısı yaratıyor. Çünkü baksanıza şuraya. Ne bir kaldırım var ne bir şey. İnsanlar yürümeye çalışıyor, arabalar geçiyor. Az önce bir turist çifti eziliyordu az kalsın. Yani benim Fas hakkındaki önemli şikayetlerimden biri bu. Yani bu yüksek surlar. Hani surlar neyse de erişimin olmaması. Yani orada şurada bir kapı olsa mesela, yani canıma minnet. Ama hiçbir şey koymadım, halkı direkt dışlamış oluyorsunuz. Ve şu an yani duvarın yanından yürüyorum. Ve bunun yanında çok güzel bahçeler var. Ama ulaşım sağlanamıyor. Şimdi bu geldiğim yerde şehrin en meşhur restoranlarından biri La Pergola. Ya burası bana Casablanca'da gittiğim Rick's Cafe'yi andırdı biraz. Orası daha lükstü ama yani o garsonların hal ve tavırından, giyim kuşamından da anlayabiliyordunuz. Burası da ama aynı şekilde turistlere yönelik, alkol satışı yasal. Yani alkol satılabiliyor. O yüzden ya bir tane Faslı göremiyorsunuz garsonlar dışında. Kuzu tajin söyledim. Bu hurmalı ve aynı şekilde bademli güzel bir sosu var. Gerçekten çok lezzetliydi. Yani size tavsiyem tajini kuzu söyleyin. Yani çünkü tavuk tajinin hiçbir numarası yok. Aynı şekilde köftenin de öyle. Vejeteryansanız sebzeli opsiyonu da var. Onu söyleyebilirsiniz. Ama benim favorim yani açık ara bu kuzu. Yani birkaç defa daha denk gelmişti. Gerçekten çok güzel tadı. Bu şu ana kadar yediklerimin arasında en iyilerinden biri. Bir bu, bir de Rabat'ta yediğim vardı bir tane. O restorandaki de çok güzeldi. Bu ikisinden de çok memnunum. Bunun fiyatı 16 dolar falan. Genelde tajin fiyatları yani 10 dolar civarı. Burası biraz daha pahalı. Ama gerçekten değiyor. Yani lezzetliydi. Ya bu tajinde hurmadan ve kimi zaman da karamelize soğandan gelen çok güzel bir tatlı bir aroma oluyor. Yani o çok hoşuma gidiyor benim. Onun yanında kimi zaman badem koyuyorlar. Yani kimi zaman badem, bazen fıstık oluyor. Farklı türlü baharatlar ve otlarla süslenmiş bir şekilde geliyor kimi zaman. Ya çoğunlukla da tadı güzel oluyor. Ama burada yediğim özellikle güzeldi. Burada biraz dinlendim. Otobüsüm yaklaşık 1,5 saat içinde kalkacak. Şimdi oraya yürüyeceğim muhtemelen. Ben şurada oturuyordum. Grup yemeği için gelebileceğiniz çok güzel bir yer de var. Tam çatı katında. Bunlar da fesler. Metalden yapılmış. Bu restoranı gerçekten beğendim. Böylece şehrin keşmekeşine tekrar adımımızı atıyoruz.
Bak burada, bonjour monsieur.
Une minute.
Alex, vous avez quoi?
Voilà, les tagines, la viande, tagine poulet 40 dirhams, les couscous 30 dirhams.
Şaurma, couscous tagine.
Voilà. Les brochettes, la viande, brochette poulet avec les salades, avec les frites 40 dirhams.
Poşet.
Les
Yine giysi çarşısı. Giysiler için çok büyük bir yer ayrılmış bu çarşıda. Ama gördüğüm kadarıyla en fazla şu organik içecek satanlar. Doğal sıkma portakal suları falan var. Zaten Fas'ın en hoşuma giden noktalarından biri bu tip doğal sıkma meyve sularının çok kolay ulaşılabilir olması. Ne zaman bir restorana gitsem bir portakal suyu içiyorum. Ya da bir nar suyu oluyor. Gerçekten çok lezzetliler de. Ve fiyatları da yaklaşık 2 dolar civarında değişiyor. Burası da ana meydanın yanında hemen küçük bir meydan. Bu ileriki kapılardan da şehir çarşılarına ulaşabiliyorsunuz. Şimdi oraya bir göz atacağım. Şehrin bu kısmı biraz Fes'i andırıyor. Sanırım trafik durdu. Yani Taksim Meydanı İstanbul çarşıları bunun yanında Finlandiya kalıyor açıkçası. Ben gece gördüm burasını, korktum. Yani öylesine bir karmaşaydı ki. Vallahi şu an girsem mi girmesem mi emin değilim. Yani çünkü girip de çıkamamak var. Şu an hadi girelim. Gözümü kararttım. Aa bak burada trafik sıkıştı. Bir tartışma ortamı. Aa, pardon, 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 pardon. Oh! Ay, son anda çıkardım kendimi. Tamam. Ha, o kısımda bir tıkanıklık var sadece. İlerisi böyle değil. Burada takılar bulabilirsiniz. Fiyatları daha cazip Türkiye'ye kıyasla. Bu tatlılar mesela. Fas'ın meşhur küçük tatlıları. Şerbetli ve hamurlar. Bunlar gerçekten çok lezzetli oluyor. O geleneksel Fas çayıyla da çok iyi gidiyorlar. Bu sabah içtiğim.
Aynı zamanda şu tür macunlar. Macun mesela. Ve et. Hemen her yerde de böyle karkaslar bulabiliyorsunuz. Etler. Çok uyumsuz aslında ama bir tane kasap var mesela. Hemen karşısında gümüşçüler, kıyafet satanlar, hediyelik eşyacılar ve bir tane kasap. Yani ne alaka diyor insan ama Fas'ta bu alışılagelmiş bir şey. Gene bir geçit görüyoruz burada. Fes'te öğrendiğime göre böyle bir geçit oldu mu bir ana caddeye çıkıyorsunuz. Ha bak şu çok güzel masklar var. Bunlardan Kolombiya'da almıştım bir tane. Çok güzeldi. Hocam adam almayacak. Sen çekme bakışı yaptı bana. Ben de anladım, geri döndüm. Bu hasır çantalardan burada çok var. Aynı şekilde şapkalar da öyle. Güzel halılar. Biz o çöl gezisinde adam halı satmaya çalıştı bayağı. Ama kimse almadı. Kimse almayınca da biraz agresifleşti. Resmen kovdu yani adam. O berberi misafirperverliği, yani bir şey alırsanız, almadığınız sürece çok da sıcak değiller. Şu an burada çok güzel, koku da çok güzel. Çok güzel kahve kokuyor. Farklı tütsüler var. Kokunun biraz aşırı olacağını duymuştum. Yani şu ana kadar kötü bir kokuyla karşılaşmadım hiç. Fes'te daha kötüydü mesela. Özellikle o tabakhanelerin olduğu, o derilerin işleri boyandığı yerde gerçekten durulacak gibi değildi. Ya bize zaten bir nane dalı vermişlerdi o zaman. Ya bunu aldığımızda onu koklayalım diye. Gerçekten de işe yaramıştı çünkü onsuz durulacak gibi değildi. Ve böylece Agadir'e geldim. Marrakeş'ten yolculuğum yaklaşık 4 saat sürdü. Yani güzel bir yolculuk oldu. Bir kez mola verdik yaklaşık bir 20 dakika. Agadir'den sonra otelimin bulunduğu Tamraght şehrine geldim. Yani burada daha fazla konaklama imkanı var. Sahile daha yakın bir kısım. Ya buradaki birçok otelde zaten sörf yapma şansınız var. Birkaç tane sörf tahtası gördüm. Otellerin isminde de yani sörf otel diye geçiyor. Şöyle etrafı göstereyim. Gece karanlık olduğu için çok anlaşılmıyor ama Şu karşı tarafta gördüğünüz sahil. Deniz uzanıyor bu tarafa doğru. Şurada çok güzel bir terası var otelin. Hava çok güzel. Yani özellikle Marrakeş ve Fes'e kıyasla o çöl havasını hissetmiyorsunuz burada. Şöyle güzel vakit geçirmelik yerler var. Güzel teraslar. Birkaç farklı bölmeye ayrılmış. Şurası da aynı şekilde mesela. Şimdi odamı göstereyim. Odamda böyle bir yer. Açık, ferah, güzel bir yatağı var. Şurada bir tane koltuk, tuvalet, bir tane de banyosu var. Gayet ideal, kompakt bir oda. Burası dışarı bakıyor. Ne yazık ki manzarası çok iyi değil ama idare eder. Sonuçta ışık alıyor. Ya böyle yani günüm biraz planladığımdan farklı gelişti. Sabahleyin o tura katılamadım mesela. Onun yerine kendi başıma dolaştım biraz. Eski Medina bölgesinde Marrakeş'in. Aynı şekilde bazı camilerine gittim. Yani güzel, verimli bir gün oldu benim için. Ya bu boş günümdü. Bunu böyle güzel bir şekilde değerlendirmiş oldum. Marrakeş'ten ayrıldığım için de mutluyum ayrıca. Şu an Agadir'deyim. Yarın sahil kenarına gideceğim bir boşluk bulduğumda işlerimden. Onun dışında izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.